Evet sevgili dostlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Yeni haftanın Spor Toto değerlendirmelerinde bulunmak üzere sizlerle birlikteyim. Bir devir yaşandı biliyorsunuz geçtiğimiz hafta. Zor da bir bülten vardı. Tabii çok da hatırı sayılır sürprizle çıkınca Spor Toto devretmiş oldu. Bu devir haftasında neler yapabiliriz? Bunları konuşmaya çalışacağız. Yani hangi maçları tek geçebiliriz yine? Nerelerde sürpriz arayabiliriz? Tabii çok yine zor bir bülten de var. Yani ben kısıtlı bütçeler üzerinden ilerlemeye çalışıyorum. Genelde 2048 liralık biliyorsunuz sizlere bir şablon çıkarmaya çalışıyorum burada. 4096'ya da çıktığım oluyor ki bu haftada çıkma ihtimalim var. Ama tabii daha geniş bütçe ayıranlar bu işe ya da formül üzerinden kolonlarını yapanlar daha şanslı olacaklar bu tarz haftalarda. Çünkü yine çok zor maçlar var baktığımızda. Özellikle yapıyorlar zaten. Özellikle zor maçları seçip bütçe harcatmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla yine böyle formül üzerinden oynayan, daha geniş bütçeyle oynayan dostlarımız da ekstra da yardımcı olmaya çalışacağım. Yani daha böyle kapatılabilecek mesela maçlar hangileri ki 3 tane 4 tane tespit ettiğim maç var. Onları da aktarmaya çalışacağım. Yani yine genel böyle ortaya karışık bir değerlendirme yapmaya çalışacağım sizler için. Yoğun bir dönemdeyim açıkçası. Yani hem mental olarak hem fiziksel olarak zorlandığım bir dönemdeyim. O yüzden çok belki enerjim yüksek olmayabilir ama yine bu yoğun dönemde de karşınıza çıkmaya çalıştım. O yüzden sizlerden tek beklentim karşına sevgili dostlar, yayınımıza yapacağınız beğeni desteği göndereceğiniz beğeniler, kanalımıza abone olmanız yine çok önemli. Özellikle Spor Toto izleyicimiz yani maalesef kanalımıza çok abone olmadan bizleri takip ediyor ki biz bunları bütün yayınlarımızda, videolarımızda istatistik halinde görebiliyoruz. O yüzden dediğim gibi altta abone ol butonu var. Ona da tıklayarak abone olursanız da çok memnun olacağımı söyleyeyim. Bunun dışında biliyorsunuz biz iddaa içerikleri üreten, iddaa içerikleri ağırlıklı bir kanalız. Hani bir tane haftada Toto videomuz oluyor ama hemen hemen her gün iddaa yayınlarımız oluyor ve tabii bu ücretsiz yayınlarımız dışında ücretli olarak net böyle kazanç odaklı ilerlediğimiz profesyonel seviyelerimiz, gruplarımız da var iddaa konusunda. Bahis oynuyorsanız, iddaa oynuyorsanız da bize de ulaşabilirsiniz. Yani bu gruplarımıza katılmak için, bilgi almak için, fiyat bilgisi almak için ulaşabilirsiniz. Zaten altta kayan yazıda da geçiyor. Yurt içi, yurt dışı şeklinde ayırdık gruplarımızı. O konuda da bilgilendirme yapmış olalım. Yani kimi dostlarımız Spor Toto için gelerek kanalımızı keşfediyorlar ama aslında iddaa da oynuyorlar. O yüzden o dostlarımıza da bu şekilde bilgilendirme yapmış olalım. Peki nasıl bizle iletişime geçeceksiniz? Onu da söyleyelim. Zaten altta kayan yazıda da geçiyor. Instagram'da da Telegram iletişim linklerimiz, adreslerimiz var sevgili dostlar. Videonun açıklama kısmında bunları bulabilirsiniz. Altta sabitlenmiş ilk yorumda da bulabilirsiniz. Ulaşmanız halinde zaten sizlere gerekli fiyat bilgisini aktarıyoruz. Aklınıza yatarsa sizler de dilerseniz gelip gruplarımıza katılabilirsiniz diyelim. Son olarak da bir bakalım ne hatırlatacağımız bir şey var mı diye. Geçen haftaya bakalım. Geçen hafta Nerelerde takıldık? Ben 9'da kaldım yanılmıyorsam. Tabii şöyle aslında çok güzel değerlendirmelerimiz vardı ama nerede yıkıldık? Teklerimizde yıkıldık. Şimdi gelin beraber kısa bir değerlendirme yapalım tekrar. Gaziantep Göztepe kapatılacak maçtı. Geniş bütçeler kapatmışlardı. Zaten Cuma günü de tek maçıydı. Ki ben hatırlarsanız daha kısıtlı bütçedeki kolumda biraz daha bir tarafına gittim. Yani 1-0 ya da 1 alacağımı söylemiştim ki öyle de yaptım. Yani Gaziantep'e biraz daha yakın maç olduğunu düşünüyorum. Bütün kamuoyu da burada 0-2 bekliyordu. Mesela burada güzel bir analiz yaptığımı düşünüyorum. Sivas Çaykur Rize maçı 1-2 aldık. Yine burada yanılmadık. Sivas iç sahada kazandı. Öne de geçtiği, geriye de düştüğü maçta düzeltiyorum. Rize'nin öne geçtiği maçta. Kayseri Demirspor yanıldım burada. Tekten 1 attım ki bütün kolonlarda benim de yaptığım bütün kolonlarda açıkçası maç sonucu 1'di. Demirspor puan çıkarmayı başardı. Beşiktaş Kasımpaşa hepimiz burada yanıldık diye düşünüyorum. Yani tekten yine 1 olarak geçtiğim bir maçtı ama Kasımpaşa sürpriz yaptı. Kazandı yine. Burada yanıldık. Konya Başakşehir yanıldım. Yanılmıyorsam bir başka karşılaşma olması lazım ama tabii bunu da bütçelere kapatmalarını önerdim. Bu da çok zor maçtı. Konya yeni teknik direktörle reaksiyon verdi. İlk maçında kazanmayı başardı. Ben biraz daha 0-2 tarafındaydım. Yani video kolonu üzerindeki değerlendirmem burada yanılmış oldu. Bodrum FK Alanya burada da 1-2 olarak düşünüyordum ama sonlara doğru yanılmıyorsam bir de kırmızı kart var maçın sonlarına doğru. Yani o kırmızı kartın da etkisiyle iyice Bodrumspor artık bir puana doğru oynadı. Ya burada yanıldık dediğim gibi değerlendirmem 1-2 yönündeydi. Eyüp Hatay 1 olarak değerlendirmiştim. 0 belki hani sürpriz olarak aranabilir demiştik ama burada da bir işte bir takım şey kararları var mesela. Hakem kararları var. Rıza Çalımbay falan atıldı. Enteresan enteresan işler oldu. Ama bizim tercihimiz başarılıydı. Trabzon Fenerbahçe bakın tekten 2 olarak geçtim. Hani tabii geniş bütçeler 0 falan da alabilirler demiştik ama güzel bir değerlendirme oldu. Yani bütçe harcamadan Fenerbahçe galibiyetini tek attık burada. Samsun Antalya 1'i aldık yine tabii ki de. 2 ile çok büyük sürpriz aradık. Olmadı. Hakikaten Samsun çok üstün oynadı baştan sona. Kazanmayı da başardı. Leverkusen Stuttgart zaten iddiada da bahiste de bütün dünyanın patladığı maç. Yani bir <laughs> Leverkusen Stuttgart maçı düşünün. 0-0'da kalacak. Yani Cuma günü orada herkes ters köşe oldu. Yine benim yanıldığım maçlardan biri. Dortmund Leipzig 1-2 olarak değerlendirme yaptık. Başarılı olduk. Newcastle Arsenal yanıldığım bir başka karşılaşma. Hiç hani maksimum beraberlik olur diyordum. Ben tek attım 2'ye. Yani Newcastle kazandı. Çok kötü bir Arsenal vardı gerçekten. Yanıldım burada. United Chelsea 0-2 olarak değerlendirdik. Hani tamam yeni teknik direktör geldi vesaire ama ne olursa olsun Chelsea daha iyi durumda diye 0 ve 2'ye gitmiştik. Başarılı olduk. Valencia Real Madrid tabii notere gitti bu biliyorsunuz. Valencia'daki sel felaketi kaynaklı. 0-2 önermiştim ben yani 0'ı da almıştım. Hani tesadüfen notere gidince 0 çıkmış. 0'da gelmiş oldu. Napoli Atalanta işte burada değil mi? Haftanın en kritik sürprizlerinden birini yakaladık. 0-2'ye gittik. Birçok kişi Napoli'yi belki bütün kamuoyu hani tek geçerken ya da yanına maksimum 0 koyarken ben direkt karşıma aldım Napoli'yi artık bu takım bir yerde takılacak diye düşünerek ve karşında aldık. Yani bu hakikaten güzel bir şekilde yardımcı olabildiğim bir karşılaşma oldu.
Totalde tabii 9'da kaldığımız bir hafta. Çok iyi performans değil ama sevgili dostlar biliyorsunuz ben yani bolca da sürpriz arıyorum. Hele şimdi devir haftası var. Yine benim tercihlerimde bol bol sürpriz göreceksiniz. Tabii ki mantık içeren sürprizler olacak ama hep söylediğim bir şey var. Yani ben böyle her hafta işte standardım olsun, 13 bileyim, 14 bileyim, 12 bileyim en az gibi derdi olan biri değilim açık konuşmak gerekirse. Ben her zaman söylüyorum, o milyonların peşindeyim. Yani birçok kişinin o alaşağı olacağı, ters köşe olacağı haftada önemli sürprizleri yakalayarak, doğru teklere giderek yüklü bir ikramiye kazanmanın peşindeyim. Yani bu yüzden açıkçası bu yayınları yapıyorum. Yoksa hani 12 bilmişim, ya, hani haftalık bir kazanç aracı olarak değerlendirmiyorum Spor Toto'yu. Daha zaten iddia oynadığım için yani iddiaya ayırdığım halihazırda belli bir bütçe var, ciddi bütçe var. O yüzden bunu da bir kez daha hatırlatmış olalım ve tabii ki bunlar benim kendi şahsi tercihlerim sevgili dostlar. Sizler hoşunuza gidenleri alın. Sürprizleri belki beğenirsiniz, sürprizleri alırsınız. Teklerimde belki aynı fikirdesinizdir. Siz de tek atacaksınız o maçları. Tekleri alabilirsiniz. İşte içinden çıkamadığınız maçlar vardır. Geniş bütçeli oynuyorsunuzdur. Formül yapıyorsunuzdur. Bunu kapatsam mı kapatmasam diye gidip geliyorsunuzdur. Ben kapatmanızı önermişimdir. Kapatabilirsiniz gibi gibi. Yani dediğim gibi her zaman söylediğim gibi bu yayınlarımızdan önemli olan maksimum seviyede faydayı sağlamanız sevgili dostlar. Ama her zaman ama her zaman kendi tercihlerinize öncelik verin. Mutlaka son kararı hayatta da böyle her zaman söylüyorum. Kendiniz verin. Her konuda kendiniz verin sevgili dostlar. Evet, şimdi geçen hafta da değerlendirmişken, hatırlatmalarımızı da yapmışken hazırsanız yine beğenileri de gönderdiyseniz, abone olmayan izleyicilerimiz abone oldularsa ilk değerlendirmemize geçelim. Kasımpaşa Kayseri maçıyla bir başlayalım ligimizden. Ya tabii Kasımpaşa çok önemli bir galibiyet aldı baktığımızda. Hakikaten moral motivasyon anlamında takımı yukarı çeken bir galibiyet olma ihtimali var. Beşiktaş deplasmanında alınan galibiyet ama Kasımpaşa güvenilir bir takım mı? Kesinlikle değil sevgili dostlar. Her zaman söylüyorum. Serseri mayın gibi bir takım. Yani bir de şimdi büyük takımları yenen takımlarda da biliyorsunuz bir hafta sonra bir bocalama da görebiliyoruz. Hani artık o rehavetten mi kaynaklı bilmiyorum. Çok mu havaya giriyorlar ama bir sıkıntı da olabiliyor. O yüzden bence burada mutlaka bir sürpriz aramamız lazım. Sürprizi neyle arayalım? Valla direkt bence Kayseri galibiyetiyle arayalım sevgili dostlar. Kasımpaşa zaten içeride kendi standart hücum oyununu oynayacak. Kayseri cezalandırabilir. Biraz daha temkinli bekleyerek oynarsa, ikinci golde giderse özellikle bir tane sanki Kayseri bulur gibi gözüküyor. İkiye de giderse sürpriz yapabilir. Maç sonu iki sürprizi mutlaka aranmalı. Olur nedir? Beşiktaş'ta yenen Kasımpaşa'nın iç sahada Kayseri'de yenmiştir. O yüzden 1, 2 ile de büyük sürpriz diyorum. Yani 1 ve 2 yönünde kendi değerlendirmemi yapıyorum sevgili dostlar. Antalya Bodrum, valla Antalya savunmasını gördünüz mü bilmiyorum sevgili dostlar. Samsunspor'a karşı tabii Samsun da çok iyi oynadı. Hakikaten iyi de bir takım yani. Galatasaray maçını daha sonra değerlendireceğiz ama tel telde dökülüyor yani Antalya. Hakikaten korkunç bir savunma performansı. Ve bu olmazsa olmaz bir maç. Antalya'nın direkt galibiyet yönünde oynayacağı maç. Bodrum'da da biliyorsunuz teknik adam değişikliği var. Volkan Demirel de öyle de böyle en azından ilk maçında kaybetmedi. Bir puanla başladı. Kırmızı kart da vardı. En azından bir puanı korudular. O yüzden mutlaka bence yine sürpriz aranması gereken bir karşılaşma. Bir Antalyaspor yüklenmesi olduğunu görüyorum ama yine Kazanma yönünde iç sahada riskler alacak Antalya'ya Bodrum'da bence cezayı kesme ihtimali var sevgili dostlar. %21'lik maç sonucu 2 oynanması bence değerli. Bodrum galibiyetiyle sürpriz arayalım. Olur da Antalya'nın öyle de böyle daha kaliteli kadro, daha tecrübeli kadro Bodrum'u yenmesidir. O yüzden yine 1 ve 2 yönünde burada bir değerlendirme yapıyorum. Hatay, Gaziantep. Vallahi Hatay'ın işi çok zor sevgili dostlar. Yani her hafta değil ama hani yer yer ben de bir şeyler arıyorum. Bir kere yakaladık da galiba. Rıza Hoca'nın geldiği hafta mıydı? Bir sürprizinde yakaladık diye hatırlıyorum ama fena da başlamadılar tabii. Eyüpspor'a karşı bir gol buldular biliyorsunuz. İptal oldu. Tartışılır bence işte o iptal sonu sırasında Rıza Çalımbay atıldı falan. Yani Hatay'da işler çok yolunda gitmiyor. Diğer tarafta da ritmini çok yükselten bir Gaziantep var. Yani zor tabii ki. İki Anadolu takımı karşı karşıya gelirken tek atmak zor ama ben yani Hatayspor'un içinde bulunduğu durum kaynaklı Antep'in de bu kadar çıkışı söz konusuyken burada büyük bir risk alarak, çünkü risk de almamız lazım. Yani dediğim gibi çok sınırlı bütçelerle yoksa her maçta çifte şans kullanmak lazım. Yani öyle maçlar seçiyorlar ki, öyle bir bülten oluşturuyorlar ki sevgili dostlar. Yani şurada inanın tek bulmak çok zor ama mecbur kendi teklerimizi kendimiz yaratacağız. Yani var ya böyle kendi pizzanı kendin yarat falan. Biz de öyle bir şey yapmaya çalışacağız burada mecburen. <clears throat> O yüzden ben Antep tarafını risk alarak tek atıyorum. Yani rüzgarı arkasına alan takımdan korkmayacağız. Yanıltabilir. Yanıltırsa önümüzdeki hafta peşini bırakacağız gibi bir değerlendirme de yapabiliriz. O yüzden Antep tek. Maç sonu 2 benim buradaki tek tercihim oldu sevgili dostlar. Demirspor, Eyüpspor. Valla mecburen Eyüp'e tek diyeceğim. Geçen hafta <laughs> mecburen tek demiştim Kayseri'ye. Berabere bitmişti. Bütçesi olanlar bir sıfırı mutlaka koysunlar. Yani Demirspor'da milli ara dönüşü bir hayat belirtileri vermeye başladı. Yani Sivas'a karşı biliyorsunuz 2 golle başlayıp mağlup olmuştu ama Kayseri'den puanı aldılar. İç sahada da vallahi burada puan alabilirler. Ben dediğim gibi geniş bütçelere, formülcülere bir sıfır koymalarını öneriyorum. Ben mecburen 2 diyeceğim burada. Çünkü aksi takdirde 8 bin 10 bin liralara çıkacak yayın bütçem. Öyle bir şey olmasını istemediğimden Eyüp galibiyetine öncelik verdim. Rize Trabzon valla çok zor maç sevgili dostlar. Şimdi Trabzon Fenerbahçe'ye karşı acayip bir maçı kaybetti. Yani geriye düştü, öne geçti 2-1, 2 penaltı golüyle oradan beraberliğe yakalandı. Son dakika golü yedi, 3-2 kaybetti. Şimdi bu ağır mağlubiyetten zaten iyi durumda olan bir Trabzon yok. Çok bana göre kendi standartlarının Trabzon kalitesinin çok altında bir kadrosu var. Nasıl reaksiyon verecek o maça? Yani oyuncular istekli bir performans sahaya çıkıp Rize'ye karşı çok motive mi olacaklar yoksa yıkık bir Trabzonspor görüntüsü mü göreceğiz? Keza Rize değil mi? Yani haftalarca kaybetti, kaybetti, kaybetti. Tam böyle 2-3 hafta kazanıyor derken geçen hafta Sivas'a karşı öne de geçtiği maçı kaybetti. Yani iki tane kapalı kutu var karşımızda. İki tane istikrar problemi olan bir takım net bir şekilde. O yüzden bir kere bu geniş bütçeler için, formül yapanlar için, formülcüler için haftanın en net kapatılacak maçlarından biridir. Ben de bir kolumda bunu mutlaka kapatacağım. Bir kere en temiz bu maçı kapatmak sevgili dostlar.
Ekstra yapabiliriz. Hani bir tercih daha çıkaralım. En azından çifte şansa indirgeyelim. Valla sevgili dostlar, Trabzon burada hani ya iyi bir reaksiyon verir derbi mağlubiyetine gider. Karadeniz derbisi bu aynı zamanda. Rize'de Rizespor'u yener ya da Trabzon yenmeye yönelik bir futbol oynarken, riskler alırken Rize iç sahada cezayı keser diyorum. Yani benim değerlendirmem 1 ve 2 yönünde olacak. Sizler dilerseniz dediğim gibi kapatabilirsiniz. Bütçeniz varsa kapatma yolunda gidebilirsiniz. Göztepe Konya maçı tabii yani çok çantada keklik maç gibi gözüküyor ama bu da çok kolay maç olmayabilir tabii. Göztepe'nin iç saha oyununu, taraftarla bütünleştiğinde ne kadar etkili olduğunu vesaire biliyoruz tabii ki. Maçın mutlak favorisi Göztepe. Bunu ben de inkar edecek değilim buraya çıkıp ama ilk maçını yeni teknik direktörle kazanan bir Konya, üzerine çok gelecek bir Göztepe karşısında deplasmanda etkili olabilir mi? Vallahi olabilir sevgili dostlar. O yüzden büyük sürpriz arayacağım burada. Öncelik yine Göztepe galibiyeti olur. Maç sonucu bir yazarız ama 2 ile de Konya galibiyeti de Spor Toto'da oynuyorsak, Konya gibi bir takım da varsa değil mi? Nerede ne yapacağı çok belli olmayabiliyor. Konya, Sivas falan böyle enteresan takımlar. O yüzden 2 ile de sürprizimizi arayalım. Yani 1-2 tercihim burada var sevgili dostlar. Galatasaray Samsun. Valla tabii Galatasaray'ın iç sahada her maçını ligde özellikle Anadolu takımlarına karşı kazanma potansiyeli var. Ama ya gümbür gümbür de gelen bir Samsun var tabii. Onu da çok yadırgamamak, çok o performansta göz ardı etmemek lazım. Ya ben genelde şuna bakarım sevgili dostlar. Bir Anadolu takımı büyük takım deplasmana gidiyorsa nasıl puan alabilir? Skor tehdidi var mı? Skor gücü var mı? Benim değerlendirmem genelde bunun üzerine olur. Yani çünkü Galatasaray zaten en az 2 tane Anadolu takımlarına karşı içeride buluyor. 3'e 4'e çıktığı da zaten oluyor bildiğiniz gibi. Ama Samsun'dan gol yiyebilir mi? Ya daha doğrusu gol yer ama 2 tane yiyebilir mesela. Bence yiyebilir. Yani Samsun'un hakikaten hem hücum gücü var hem de Galatasaray biliyorsunuz. Yani bir bakıyorsunuz ilk yarı 3-0 bitmiş. İkinci yarı 3-2, maç sonu zar zor geliyor. Hatta Kasımpaşa'ya yakalandılar. Elfsborg maçını hatırlayın. İlk yarı 3-0. İkinci yarı 4-3. Maçın sonu yine zor geldi Avrupa'da. O yüzden oyundan da yer yer özellikle maç sonlarına düşmesi olan bir Galatasaray olduğundan kaynaklı bence bir sürpriz aramamız lazım. Bu kadar da iyi gelen Samsun'a en azından bir beraberlik kredisi bence vermeliyiz sevgili dostlar. O yüzden ben 1-0 diyorum. 0 sürprizi burada değerli olabilir. Mutlaka bütçesi, hatta ben bütçesi olmayanlara da tavsiye ediyorum. Mutlaka yani Spor Toto'yu yakalayacaksanız büyük ikramiye bir devir de varsa burada mutlaka bir Samsun tarafından bu kadar da iyi giden bir takımdan bir şeyler aramakta fayda var diye düşünüyorum. Başakşehir, Beşiktaş valla iki iyi durumda olmayan takımın mücadelesi. İkisi de Avrupa'da maçlar oynayacaklar. Ya tabii bu maça en güzel Cuma günü oynarsınız. Yani iki takım nasıl dönecek mesela? Çağdaş Hoca'nın koltuğu sallantıda. Beşiktaş'ta moraller ne durumda? Malmö maçı ne olacak? Ben tam Malmö maçı başlamadan bir saat kadar önce bu yayını yapıyorum. O yüzden bir takım bilinmeyenler var ama Ya sanki bir beraberlik ihtimali var gibi maçta. İki takım da çok iyi durumda değilken sanki yenişememe ihtimalleri var ama bir takıma bu maç kırılırsa, bir takıma doğru kayarsa hafif farklı hangi takıma kayar? Ben yine de daha kaliteli kadro olan Beşiktaş tarafına gideceğim sevgili dostlar. Yani 0 burada öncelik olur ama iki tercihinde işaretlemekte fayda var gibi gözüküyor. Ben 0-2 olarak karşılaşmayı değerlendirdim. Fenerbahçe Sivas haftanın bankosu Fenerbahçe. Ya tabii Sivas da iyi geliyor. Sivas'ın da haftalardır bir çıkışı var. Galibiyetler alıyor üst üste ama yani Trabzon galibiyetinin üzerine Fenerbahçe burada hata yapmamalı. Bence de yapmayacaktır. Yani taraftarın önünde öyle ya da böyle ama zorlanarak ama zorlanmadan bence kazanacaktır sevgili dostlar. O yüzden buradaki değerlendirmem direkt olarak maç sonucu bir yönde olacak. Yine bütün kolonlarını tek olarak geçeceğim bir karşılaşma Fenerbahçe'den taraftarın önünde. Hata beklemeyeceğim. Avrupa maçlarımıza geçiyoruz şimdi. Tabii buraya kadar izleyip beğeni bırakmayan dostum var. Şöyle beğeni destekleri bir kez daha hatırlatayım. Kanalımıza da lütfen abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Diyelim ve geçelim. Dediğim gibi Mainz Dortmund maçına. Valla bu da çok zor maç sevgili dostlar. Bence geniş bütçeler kapatsınlar. İşin içinde Mainz varsa yani bu da Almanya Bundesliga'nın Kasımpaşa'sıdır. Hakikaten çok ters takımda, bir de içeride oynuyorken bir kere mutlaka sürpriz aramak lazım ama şunu ben ya şu konuda tam net karar veremedim. Şimdi Dortmund da bu arada bütün deplasmanları yanılmıyorsam kaybetti. Şu ana kadar ligde deplasman galibiyeti yok. Ya sürpriz için şartlar oluşmuş durumda bir kere. Tamam, Dortmund'u bir yazarız. Ne olursa olsun maçın favorisidir ama bir sürpriz de burada aramak lazım. Ben 1 mi 0 mı o konuda çok gidip geldim. Muhtemelen şöyle yapacağımı da söyleyeyim. Bir yerde 1-0, bir yerde de düzeltiyorum. Bir yerde tabii bir yerde 1-0 da alacağım. Çünkü kapatılma ihtimali olan maç. Ya ben bunu muhtemelen stratejik bir şekilde kolonlarıma dağıtacağım. 1-2 de alacağım bir yerde. İşte 0-2 de alacağım. 1-0 da alacağım. Geniş bütçeler, formülcüler zaten kapatabilirler. Yani Dortmund performansları özellikle deplasmanda çok güven olan bir dönemde değiliz ama diyorum ki bir devir varken biz burada büyük balığa gidelim. Daha düşük bütçeli oynayanlar olarak 1 ve 2 alalım. 2 yazalım yine Dortmund kazanırsa onu da kaçırmayalım ama 1 ile büyük sürpriz arayalım. Çünkü Mainz işin içinde varsa bir şeyler aramak lazım dediğim gibi ben 1 ve 2 yönünde bir değerlendirme yaptım sevgili dostlar. Aynı fikirdeyseniz siz de değerlendirebilirsiniz. Nice Lille maçı valla bence şahane bir beraberlik maçı sevgili dostlar. Şöyle iki takımın 0-0, 1-1, hadi olsun olsun 2-2 bandında çok güzel yine bir maç olarak gözüküyor. İki takım da Avrupa'dan dönecek. Lille kontrollü oynayan bir takım deplasmanlarda. Nice de zor bir deplasman. Nice de Lille'in gücünün farkında. Çok güzel berabere kalırlar bence. Haftanın teklerinden biri. Direkt sıfırı burada tek olarak atıyorum sevgili dostlar. Biraz da tabii bütçe de yaratmamız lazım. O yüzden de bu riski almak durumundayım. Brighton City yine belki kamuoyu burada City tarafına gitmiştir. Hatta bir bakayım. Evet, %63'lü oynanmış City ama valla City'nin içinde bulunduğu durum Çok iyi bir durum değil sevgili dostlar. Yani defansif olarak ne kadar zorlandıklarını görüyorsunuz. Bournemouth'a karşı son Sporting maçı, yenilen 4 tane gol, Haaland'ın kaçırdığı penaltı vesaire. Ya tabii biraz da normal olarak da değerlendirmek lazım. Şimdi bir takım düşünün ki Guardiola geldiğinden bu yana bir tane Premier Lig şampiyonluğu kaçırmış. 7 senede mi 8 senede mi bir kere Liverpool'a kaybetmiş. Düşünün şampiyonluğu. Bir biliyorsunuz şeyleri eksikti. FA Cup'ları, lig kupalarını zaten topladılar yıllarca. Bir Şampiyonlar Ligi eksikti. 2 yıl önce onu da kazandılar. Artık o yüzden bu takımda bir yerde bir düşüş, yani bir doymuşluk da olabilir. Artık bir yerde de normal karşılamak lazım. Her sene her sene de bir takım aynı seviyeye çıkamayabilir. O yüzden City'nin iyi bir dönemi değil. İç sahada oynayan çok tehlikeli bir Brighton var. Net sürpriz aramamız lazım sevgili dostlar. Burada da yine aynı ikilemde kaldım bakın. Yani bir kere şunu öncelikle söyleyeyim size bakın. %15'te bir Brighton oynanması var. %14'tü. Ben yayına girmeden %15 olmuş. %15'te bir Brighton oynanması var. Bir kere bunu bence kesinlikle yazalım. Yani şu düşünülebilir. Ulan City orada kaybetti, burada kaybetti, ona da kaybetti. Burada artık kazanır diye düşünülebilir. Ama öyle de olmayabilir. Biri net yazıyoruz sevgili dostlar. Biri burada kaçırmamak lazım. %15'lik oynanmayla çift tercih olarak neye gitsem diye düşündüm. Yani 2 mi alsam, 0 mı alsam, 2 mi alsam, 0 mı alsam? Vallahi hazır alaşağı olmuş bir City varken 0'ı da koyalım. Babalar gibi karşımıza alalım diyorum. Çok büyük bir sürpriz arayalım. Haftanın en büyük sürprizini burada arayalım diyorum. Ben 1 ve 0 diyorum sevgili dostlar. Direkt 1 ve 0 yönünde değerlendirme yaptım. Kapatılır mı? Kesinlikle kapatılır. Ne olursa olsun bu da City'dir, artık bir reaksiyon verebilir diye düşünebilirsiniz. Kapatmak isteyenlere de bir şey diyemem. Yani haftanın 3. kapatılabilecek şu ana kadar maç olduğunu söyleyeyim. Ben büyük sürprize gidiyorum. 1 ve 0 diyorum sevgili dostlar. Evet, Liverpool Aston Villa inanılmaz bir Liverpool performansı var hakikaten. Yani Arne Slot ya elindeki kadroya göre yani muazzam iş yapıyor yani. Şampiyonlar Ligi'nde de en son uzun süre 0-0 giden maçta Leverkusen'da yendiler. Ya adam hakikaten büyük hoca. Zaten çok iyi hoca da yani kanıtlamıştı kendini ama çok da büyük bir hoca olma yolunda ilerliyor. Ama bakalım bu Liverpool performansı nereye kadar gidecek? Yani bu kadro, bu dar rotasyon bütün sezonu çıkaracak mı? Bir Premier Lig şampiyonluğu falan gelecek mi? Hala soru işaretleri taşıyorum. Yani olsun ben de isterim. Hocayı da sevdiğimden kaynaklı ama bir yerde bu takım da düşebilir gibi geliyor bana yani. Sanki böyle bir yerde bir 2-3 maç üstü takılıp böyle bir tökezleme durumu da görmüyor değilim. O yüzden yine burada bir Liverpool galibiyetini yazacağız. Bu kadar formda bir takımı yanımıza almak olmaz sevgili dostlar. İç sahada oynuyorken kesinlikle Liverpool 1 olarak yazmak durumundayız bence ama büyük sürpriz de 2 olarak bence yine arayalım. Çünkü Unai Emery de biliyorsunuz bu tarz maçlarda inanılmaz motive olabiliyor. Çok iyi takımını hazırlayabiliyor. Yani bir Aston Villa'da varken karşımızda yine bence büyük sürprizimizi arayalım sevgili dostlar. Ben 1 ve 2 yönünde bir değerlendirme yaptım burada.
Mallorca Atletico Madrid. Atletico da çok istikrarsız bir görüntü çiziyor. Çok zor bir deplasman, çok sert bir deplasman Mallorca deplasmanı. Yine mutlaka sürpriz aranmalı ve bence haftanın bir diğer kapatılabilecek maçı. Bu da şundan kaynaklı, yine biraz da Atletico tarafına yakınım burada. Yani tabii ki daha kaliteli takım ama ya birle mi arasam sıfırla mı arasam sürpriz diye çok gidip geldim. Burada da yine stratejik davranarak oynanma yüzdesi düşük olduğundan kaynaklı. %19'da 1 oynanmış. %19'a gittim. Yani 2 yazdım öncelikli olarak. Atletico kazanabilir bence burada. Ama bir de koydum sevgili dostlar %19'dan. Kapatılır mı tekrar söylüyorum, net kapatılır. Mallorca zor deplasman, Atletico'ya şu dönemde çok güven olmuyor. O yüzden geniş bütçeler, formülcüler kapatabilirler. Biraz daha benim gibi ortalama bütçe alacak olanlar 1 ve 2 yönünde bir sürpriz arayabilirler. Çünkü devir haftasında dediğim gibi bunları aramak lazım sevgili dostlar. Ya büyük balığa gitmekte bence fayda var. Son maçımız Atalanta Udinese. Ya tabii bu da ya çok kolay maç değil şimdi. Şampiyonlar Ligi dönüşü. Udinese gibi dirençli bir takıma karşı oynayacak Atalanta ama ya rüzgarı da o kadar arkasına aldı ki yani sanki bir tane golü attığı anda bence kilidi çözer sevgili dostlar. Yani çok formda bir Atalanta var. Bence bu riski almaya değer. Yani nasıl zor maçtı ama Hatay deplasmanında Antep'e gittik. Burada da zor maç ama tekten bence yani çok da zor maç varken bütçeyi de sınırlı tutmaya çalışıyorken tekten bir Atalanta riskini burada alalım diyorum sevgili dostlar. Ben yani zor da olsa kazanır, hatta iki tane de gol atar diyorum Udinese. İddiacılar da E1.5 üstünü şimdiden notlar arasına ekleyebilirler. Diyelim benim 14. hafta değerlendirmelerim bu şekilde sevgili dostlar. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Zor bir bülten var. Sizler de gördünüz hakikaten ya 3 tane 4 tane kapatılacak maç var. Çok çifte şans kullanmak lazım ama bütçe beraberinde artıyor gibi gibi problemler var. O yüzden tabii geniş bütçeli oynayanlar, formül üzerinde oynayanlar her zamanki gibi daha avantajlı olacaklar ama ben kendi fikirlerimi yine daha ortalama, daha düşük oynamak isteyenler için de paylaşmaya çalıştım. Tekrar hatırlatalım. Bu kanalın var olma ne diyelim yakıtı sizlerin beğenileri, sizlerin yapacağı abonelikler sevgili dostlar. Yazabiliyorsunuz. Yorum yazmanız da tabii çok kıymetli ama onu biraz daha sizlere bırakıyorum. Yazmak isteyenler varsa, yorum desteğinde bulunmak isteyenler varsa sevineceğimizi de söyleyelim. O yüzden desteklerinizi öncelikle beğeni desteklerini, aboneliklerinizi bekliyoruz. Hepinize tabii bol şanslar. Bir de kazanan <laughs> tercihte biliyorsunuz aynı kolona da denk getirmek lazım ikramiye gitmek için. O yüzden kolon şansı da tabii ki yanınızda olsun. Dediğim gibi kendi tercihlerinize her zaman öncelik verin. Mutlaka her zaman hayatta da öyle dediğim gibi son sözü, son kararı kendiniz verin ama varsa sizlere yardımcı olduğumu düşündüğünüz karşılaşmalar, hoşunuza giden tekler olur, hoşunuza giden sürprizler olur, kapatmayı düşünüyorsunuzdur, ben de kapatmanızı önermişimdir, kapatabilirsiniz gibi gibi. Yani bu yayından umarım maksimum seviyede faydalanmışsınız sevgili dostlar. Bir sonraki haftanın yayında görüşmek üzere diyelim. 15. hafta Spor Toto değerlendirmelerinde de karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.